Arkadaşlar, bugünkü videomuzda CoinPayu'yu ziyaret ediyoruz. Coaching bölümünden şu şekilde buradaki reklam izleme alanlarından çıkan linkleri tıkladığınızda kırk beş saniyede mesela dört buçuk coin kazandırmış. on beş saniyede yine bir nokta üç coin kazandırmış. Bu şekilde bir kazanma sistemi mevcut. Peki kaç coin ne kadar dolara tekabül ediyor? Ona bakalım arkadaşlar. beş yüz doksan yedi coin sıfır nokta beş yüz doksan yedi dolar yapıyor. Kazandığınız bu dolarları isterseniz Binance aracılığıyla veya ödeme siteleri üzerinden veyahut da gift card olarak A yüz bir, hepsi burada, Koton gibi sitelerden, Amazon'da var gördüğünüz gibi, Migros Sanal Market, yani alışveriş yapılabilecek alan gerçek oyunu tıklayalım. Bu oyuna Start Offer dediğimizde bu kare barkodu okuttuğumuzda telefonumuza Google Play üzerinden uygulama inecek ve biz bunu oynadığımızda şu aşağıda verilen görevleri yerine getirdikçe karşılığındaki ücretleri kazanmış olacağız. Bir diğer başlık, burada anket doldurma imkanımız var. Anketleri doldururken elbette ki hani yalan söylememek lazım fakat ilgi alanlarımızı biraz geniş tutalım. O sizin ilgi alanlarınıza, yaşadığınız bölgeye, sizden aldığı değişik bilgilere göre anketleri çıkarıyor ve bu bilgiler ne kadar geniş ve yaygın olursa size uygun anket çıkma olasılığı da o kadar yüksek oluyor. Ben bir anket ve birkaç oyun oynayarak, birkaç oyun dedim, birkaç oyundaki basamağı yerine getirerek sadece bir saat gibi bir sürede e, şu miktarı kazandım. Ancak anladığım kadarıyla buradaki linkleri tıklamakla diğer alanlardan size gelecek görevler arasında bir korelasyon var. Ne demek istiyorum? Daha fazla linke tıklarsanız, yani reklam linkine daha fazla tıklarsanız daha fazla anket geliyor. Daha fazla anket çözdükçe daha fazla sizlere reklam geliyor. Hızlı bir şekilde para kazanma yoluna gidebiliyorsunuz. Ha, buradan günlük ne kadar para kazanılır? iki ile beş dolar arasında para kazanılabilir. Düzenlilik arz edilirse hiç de fena olmayan bir rakam ortaya çıkabilir. Bu tabii ki sizin oyun kapasitenize ve ayırdığınız vakte bağlı. Eğer fazlaca oyun oynuyorsanız, yeni uygulamaları denemeyi seviyorsanız bu tam sizlik bir konu. Yine